Cimrilikle hayır yapan insanlar vardır. Tamam mı? Yani eskaza bir türlü kabul etmiş hayır yapmayı. <laughs> Öyle yani. Tamam mı? Hayır listesine, kervanına girmiş. Bu şimdi bunun ruhu daralıyor, sıkılıyor. Buradan çıkmam lazım. Aynen böyle. Aynen böyle. İlk fırsatı bulduğu zaman hop fırlıyor gidiyor oradan. Uydurduğu mazeret saçma sapan bir şey. Onu uyduruyor, tamam mı, o mazereti? Hayır kervanına karşı. Yani bir kulüp takıyor tabiri caizse. Kendini ona inandırıyor. Fakat kötü tarafı ne biliyor musunuz? Kendi vicdanını susturabilmek için gidip bunu başkalarına da anlatıyor. Bak şimdi ne oldu? Aynı o şeye döndü. Güzel niyetlerle çıkmayınca iş daha betere çöktü yani. Tamam mı? Daha beter duruma girdi yani. Ne yaptı bak? Bu hayır kervanına girmeseydi hayır yapmamış olacaktı. Fakat dil de uzatmayacaktı. Çünkü bunalmadı çünkü. <laughs> Cimriliği onu vurmadı yani. Ona bir dil de uzatmayacaktı, iftira da atmayacaktı. Ama girdi kervana, nefsi onu bunalttı, bunalttı, bunalttı. Bir iftira ile çıktı oradan. Yalan olduğunu kendi de biliyor, inanmıyor yani. Ama içini soğutmak için gelene gidene diyor ki o şöyle, o böyle, o şöyle, o böyle. Bu sefer yaptığı bütün hayrı zaten mahvetti, niyet bozuk diye. Bir de onun üzerine bir sürü günah kazandı. Allah muhafaza buyursun. Celle Celaluhu. He, cimrilik. وَمَنْ يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Nefsinin cimriliğinden kurtulan o kurtuluşa ermiştir diyor Allah Celle Celaluhu. Cimrilik öyle bir şey yani. Allah muhafaza buyursun. Oh. Sonra ayeti kerimede Rabbimiz Fandur ila athari rahmetillahi keyfe yuhyil arda ba'de mevtiha inne zalike lemuhyil mevta ve huve ala kulli şeyin kadir. Ümitsiz olmayınız. Ümitsiz olmayınız. Her sene deveran eden şu aleme bir bakın. Kupkuru olan, kışın kupkuru olan bu yapraklar, bu ağaçlar çalı, çalı haline dönüyorlar. Nasıl sonra yemyeşil oluyor? Nasıl yemyeşil oluyor? Sen de yanlışların içerisine düşüp ruhun kurumuş olsa bile Allah'ın rahmet yağmurları var, kaçırma. Gel kapısına. Aç elini ona. Rahmet yağmurları için yalvar. O bir düştüğü zaman çalı gibi olsa da ruhun bahar gelmiş gibi yeşerir. Allah'ın izniyle Celle Celaluhu. Allah'ın kudretini gösteriyor bize. Mevsimlerin deveranı.